Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılını anmak için en güzel şehirlerden birindeyim. Yani Maraş'tayım, Kahramanmaraş'tayım. Dolayısıyla burada arkadaşlarımızla biz de memleket için, güçlü Türkiye için, Cumhuriyeti kuran iradenin bize teslim ettiği bu vatanı daha güçlü yarınlara taşıyabilmek için yollardayız arkadaşlarımızla beraber. O yüzden iyi denk geldi aslında doksan sekizinci yıl Maraş, Kahramanmaraş'ta olmak benim için kıymetli. Bu, bu cihetten kıymetli. Ben yıllardır memleket millet sorumluluğunu taşıyan bir arkadaşlar topluluğuyla hep aynı hissiyatı taşıdım. Şimdi İYİ Parti'nin memlekete sunabileceği güçlü yarınlar için arkadaşlarımız emek ediyor. Buradayız. Ee, biz inşallah sadece Maraş değil, yani her, her yeriyle, vatanın her karış toprağının e, mesrur olduğu, mutlu olduğu, yarın endişelerinden azade olduğu bir Türkiye kuracağız. Çocuklarımızın hayaller kurabildiği, hak edenin hak ettiğini alabildiği, hak etmeyenden hesabın sorulabildiği bir ülke kuracağız inşallah hep beraber. Gece gündüz yollardayız. Kastı bu olan bir gayretin içerisinde memleketin kalbine doğru yürüyoruz, odur. Ya şöyle, böyle deme hevesinde olan insanlar vardır. Bunu duyuyor. Siyaset uzun zamandır e, bu tip şeyler duyuyor. Mecliste de bu kabil şeyler söylendi. AK Parti bu kabil hatırlatmalar yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı böyle şeyler söyledi. Bazı siyasi aktörler, siyasi aktörler bu bahse konu tanımlamaları kullandı. Herkes bilsin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölünmez bir bütündür. İçindeki bütün unsurlarıyla, yani Türkmeni, Kürdü, Alevisi, Sünnisi, Kuzeylisi, Güneylisi, dindarı, seküleri ne varsa seksen üç milyonluk bir ailedir ve bu ailenin adı Türk milletidir. Biz burada seksen üç milyon ayağa kalkacağız. seksen üç milyon bir aile olacağız. seksen üç milyon bütün dertlerimize birbirimize sarılarak derman olacağız. Hakaret ederek değil, ayrışarak değil, bölünerek değil, kızarak değil. Ama haddi hududu bilerek, hakka hukuka riayet ederek. Yani bu memlekette Kürt meselesi vardır diye konuşan bölücülüğün kastettiği şeyi açık, sarih bir şekilde söylemesi lazım. Bak, Kürt meselesi yoktur. Kürtlerimizin de meseleleri vardır. Ama bu memlekette bölücülüğün kastettiği şey şudur. İki kurucu unsurlu, iki dilli, iki başkentli, iki bayraklı bir federatif yapılanmadan bahsediyorlar. Burası asla böyle bir şeye razı olabilme imkanını bulabilecekleri bir yer değildir. Böyle hayaller kuranlar memlekete pasaportla girerler. Herkes bilsin.